Arap dünyasındaki baskıcı rejimler sokağın tepkisiyle birbiri ardına ya devriliyor ya ödünler vermek zorunda kalıyor ya da Libya'da olduğu gibi iktidara tutunmak için çok sert ve kanlı karşılıklar söz konusu oluyor. Bölgedeki devrimlerin nasıl sonuçlanacağı henüz belli değil. Ama gelecekte tarihçiler geriye baktıklarında bugün yaşananlar nedeniyle Batı'yı, özellikle de İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri'ni 20. yüzyılda Orta Doğu'yu kendi çıkarları doğrultusunda şekillendirdikleri için suçlayabilir.
İngilizlerin parmak izleri batıda Nil Vadisi'nden doğuda Fırat Nehri'ni çevreleyen geniş düzlüklere dek Arap dünyasının her köşesinde. 1919'da Versay'da eski haritalar üzerinde yeni sınırlar çizildi. Savaşta yenilen Osmanlı İmparatorluğu'nun topraklarında yeni ülkeler oluşturuldu. Bölgedeki yabancı askerlerin çoğu İngilizdi. Burada Mısır'dayken görülen General Allenby 1917'de Kudüs'ü almış, İngiltere daha sonra Irak'ı oluşturacak toprakları işgal etmişti. Savaş bittiğinde Orta Doğu'nun patronu İngiliz İmparatorluğu'ydu. Askeri işgal beraberinde ulus inşası sürecini de getirdi. İngilizlerin denetiminde yeni devletler kuruldu. Yeni tahtlara İngiliz yanlısı hanedanlar oturtuldu. Irak'taki Haşimiler gibi. Bu 1950'lerde hala tahtında rahatça oturan Kral Faysal. Yine Haşimi hanedanının üyeleri Ürdün'de hala iktidarda. Bu hanedanlar sözde bağımsızdı, demokratik değillerdi ve tabi İngiliz yanlısıydı. 1920'lerin ortalarında petrol yatakları bulundu. Bölge stratejik anlamda daha da değerlendi ve İngilizlerle Araplar arasındaki ilişki yeniden şekillendi.
Britain established its strategic considerations. It established also its dominance over the growing importance of oil and the oil industry in the region.
İngiltere stratejik değerlendirmelerini ve giderek önemi artan petrolle bölgedeki petrol sanayi üzerinde hakimiyetini kabul ettirdi.
Time a gradual shift in production from Caribbean oil to Middle Eastern oil, slowly.
Karayipler'deki petrol üretiminden yavaş yavaş Orta Doğu petrolüne geçildi.
And also in terms of communications, the Eastern Mediterranean was seen as of critical importance to the defense of the British Empire at the time of the British age.
Doğu Akdeniz İngiltere İmparatorluğu'nun savunmasında hayati önemdeydi. Yani İngiltere'nin Orta Doğu'daki hakimiyetinin nedeni bölgedeki siyasi, ekonomik ve ticari çıkarlardan öte daha büyük emperyal değerlendirmelerdi.
So Britain's dominance in the Middle East was for broader imperial reasons.
İkinci Dünya Savaşı'nda Mısır'ın batısındaki çöllerde Alman güçlerine karşı verilen savaş İngilizlerin zaferi açısından bir dönüm noktasıydı. Ama İngilizler savaştan tükenmiş, yorgun bir halde çıktı. Filistin'deki 30 yıllık İngiliz hakimiyeti 1947'de sona erdi. 5 yıl sonra Mısır'da genç bir subay Cemal Abdülnasır İngiliz yanlısı Kral Faruk'u devirdi. Nasır 1956'da Süveyş kanalını işleten şirketi millileştirdi. Bu su yolu İngiltere'nin ulusal ve emperyal çıkarları açısından hayati önemdeydi. Fransa ile birlikte bölgeye asker çıkardılar ve Süveyş operasyonu bir fiyaskoyla sonuçlandı. Bölgedeki İngiliz hakimiyetine son veren aslında milliyetçi Arap liderler değil, Amerika Birleşik Devletleri'ydi.
The British tried consistently to stay with the Americans to the Anglo-American front.
İngilizler birleşik bir Anglo-Amerikan cephesi için sürekli Amerikalılarla birlikte kalmaya çalıştı.
The British consistently pressing Americans to back them to their willingness ultimately to use force, which Eisenhower was quite consistent in.
İngilizler güç kullanımına destek almak için Amerikalılara baskı yaptı. Başkan Eisenhower ise bunu sürekli reddetti.
The Eisenhower administration, Eisenhower particularly, was furious by the Anglo-French intervention in November 1956, a peace candidate.
Eisenhower yönetimi ve özellikle de kendisi Kasım 1956'daki İngiliz ve Fransız müdahalesine öfkeliydi. Çünkü seçime barış yanlısı bir aday portresiyle giriyordu.
1963'te ise Irak'taki İngiliz yanlısı Haşimi Hanedanı bir darbeyle devrildi. Darbeyi teşvik eden Amerikan istihbaratıydı. Şimdi bölgedeki başlıca batılı güç olma sırası Amerika Birleşik Devletleri'ndeydi. Washington, Suudi Arabistan'daki kendi uydu hanedanıyla hayati önemli bir ilişki kurdu. Suudi Arabistan dünyanın en büyük petrol üreticisi ve ihracatçısı oldu. Yani özetle şimdi Kuzey Afrika'dan Bahreyn'e sokakların meydan okumasıyla karşılaşan baskıcı Arap rejimleri önce İngiliz sonra da Amerikan nüfuzuyla şekillendi.